Herkese merhaba. Bu hafta Türkiye'de borsa neden sevilmiyor konusu hakkında konuşacağız ve bunların sebeplerini araştıracağız. Türkiye'de eğer borsaya yatırım yapıyorsanız çevreniz tarafından sen manyak mısın? Paranı mı batırmaya çalışıyorsun? Neden paranı böyle gereksiz şeylerde harcıyorsun? Gibi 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 sözler duymanız oldukça olası. Ya benim kendi çevremde, kendi etrafımda bir kişi bile "Aa, borsada yatırım yapıyorsun, ne kadar güzel, ben de yapmak istiyorum" demedi diyeceğini de zannetmiyorum. Ya gerçekten Türkiye'de borsanın çok sevilmediğini kabul etmemiz gerekiyor. Böyle bir gerçek var. Peki Türkiye'de borsa neden sevilmiyor? Şimdi bunu madde madde baktım ve madde madde ayırdım. İlk madde şu arkadaşlar. Türkiye'de bir borsa geçmişi yok. Ne demek istiyorum? Evet, İMKB'nin sitesine baktığınız zaman 1923 yılından itibaren, yani Cumhuriyetimizin kuruluşundan itibaren tabii ki borsa ile ilgili işlemler var. Ama bizim şu anda bildiğimiz İMKB'nin, yani BIST 100 endeksinin kuruluşu 1985 yılına dayanıyor. Yani bu ne demek? Tam olarak bir tarihimiz yok. Tam olarak bir tarih olmadığı zaman tam olarak bir kültürünüz de yok. Şimdi bizim çok fazla övdüğümüz, ki daha önce de bahsettik, temel analiz kitaplarında da bahsettik. Bir borsa spekülatörün anıları kitabında 1920 yıllarında Dow Jones endeksinden bahsediyor. O endekste neler olduğundan, işlemlerden bahsediyor. Tabii bu kitaplar, bu kültür ortaya çıktıktan sonra Amerika'da belli bir kültür oluyor. Amerika'da belli bir borsa kültürü oluyor. 1950 yılında yatırım yapanlardan bir kültür oluyor. 1960'ta yatırım yapanlardan bir kültür oluyor. Ama bizde iş aslında, yani dediğim gibi tarihimizde var. Yok demiyorum ama profesyonel olarak diyelim 1985 yılında başlamış. Böyle olduğu zaman da bir tarihçen olmadığında temettü emekleri çok nadir hikayeler oluyor. Ama Amerika'da veya Avrupa'da böyle değil. Böyle olduğu zaman da evet, biz geçmişten çok bir katkı alamıyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. Tabii tarihimiz yok diyoruz ama 35 yıllık tarihimizde hani görmezden gelmemek lazım. Arkadaşlar, 35 yıllık tarihimizde neden sevilmiyor sorusuna aslında başka bir cevap da bulabiliriz. BIST endeksinin en büyük düşüşlerine baktığınız zaman karşınıza 98 Rusya'daki oluşan ekonomik kriz, Asya ekonomik krizi ve ne yazık ki bizim 2001 krizleri ortaya çıkıyor. En fazla düşenlere baktığımız zaman 97, 98, 2001 krizleri dahil olmak üzere inanılmaz düşüşlerden bahsediyoruz. Nasıl düşüşten bahsediyorum? Hepinizin bildiği tarihimizde önemli bir yer alan anayasa krizi var. Ahmet Necdet Sezer çıkıyor, bu bir krizdir diyor ve o günkü düşüş arkadaşlar %14.62. Bakın o günkü olaydan sonraki düşüş %14.62. O gün %14.62 düşüş oluyor ama asıl en büyük ve hala tarihimizdeki en büyük düşüş ise 21 Şubat'ta, yani 2 gün sonra oluyor. Borsa o gün %18.11 düşüyor. Şöyle söyleyeyim size, hani düşünmeniz açısından. 2 ay önce Suriye'de savaştığımız sırada borsa bir günde %5 düştü. %5. Yani düşünün, %10 değil, %15 hiç değil, sadece %5 düştü. Ki şöyle söyleyeyim, o zaman da tabii ki yatırımım vardı zaten. Böyle bir Hayattan soyutlanıyorsunuz sanki. Ben o dönem askerdeydim. İnsanlar geldi bana şey dedi ya, aileni mi özledin? Hani bir sıkıntı, bir derdim ne oldu falan filan diyorlar böyle. Hani diyemedim yani, ailemi özlemedim. Bir tane hissem %9 düştü, bir tane hissem %10 düştü. Yani <laughs> hani kimi özleyeyim diyemedim tabii. Tabii ki ailemi de özlemiştim bu arada. Onlar da arada izliyorlar. Tabii ki özlemiştim de. Yani düşünün %5'ten bahsediyorum. Yani %18, %11, yani bunları şu an hayal edemiyorum. Yani inşallah yaşamayız ama tabii ki insanlar böyle bir geçmişten geldiği için, yani borsayı düşündüğünde akıllarına hep bu krizler geldiği için şu anda çoğunlukla o krizi yaşayan insanlar aman diyor. Bak sakın girme, işte şöyle olur, böyle olur, paranı kaybedersin, bu olur, şu olur diyor. Mantıklı ama dediğim gibi en son 2003 yılında görmüşüz. Ondan sonra böyle büyük bir düşüş görmedik. Şimdi düşüşlerden bahsetmişken aslında şehir efsanesinden de bahsetmemiz lazım. Borsa zaten yapısı itibariyle kazananın az, çünkü bunun yapan yabancı yatırımcısı var, o su var, bu su var, şu su var. Kaybedenin çok olduğu bir nokta. Yani ne yazık ki küçük yatırımcı diye bahsettiğim zaman çoğunlukla kazanan sayısı sallıyorum 100 kişide 20 kişi ise kaybeden sayısı 80 kişi. Böyle olduğu zaman da insanlar geri kalan 80 kişi diyor ki borsaya girme. Bak borsada ben şöyle para kaybettim, böyle para kaybettim. Hele bu dönemlerde 2001-2002 dönemlerinde zaten bir sürü şehir efsanesi vardı ama borsanın yapısı itibariyle yani giren 100 kişiden 80'i 70'i özellikle şu anki sistemde para kaybedecek. Biz bu yüzden zaten hani temettü, uzun vade yatırım, hani bunları düşünün diyorum ama bu da aslında bizim ikinci maddemizi söylüyor. Çok fazla batan insan oldu. Geçmişten bugüne, hala bugün de çok fazla batan insan oldu. Çünkü zaten borsada çok fazla kazanan olmuyor. Bu sebepten batan insanlar da doğal olarak diyor ki kardeşim bak girme. Ben şu kadar paramı batırdım. Ben şunu yaptım. Ben işte Aselsan'ı 47'den aldım. Ben paramı batırdım. Sen de girme. Bu da otomatikman karşı tarafta şey yapıyor. Aman biz de zaten hani zar zor kazandığımız para var. Onu da borsaya yatırıp kaybetmeyelim diyorlar. Haklılar mı? Değiller ama bunu da anlatamıyorsun. Çünkü adam karşında diyor ki kardeşim ben battım diyor. Geri kalan insanlar diyor ki biz de borsaya gittik kaybettik diyor. Bir de şöyle bir insan yapısı vardır. Kazanan insan anlatmayı çok fazla sevmez. Yani kazanan insan kalkıp demez. Kardeşim ben borsadan şöyle şöyle para kazanıyorum hani borsaya girin demez. Ama kaybeden insan feryat figan bir şekilde anlatır. Bu doğal bir sonuç. Yani bunun olması çok doğal bir durum. O sebepten mesela bu durum da insanları biraz itiyor. Aman borsaya girersen paranı kaybedersin. Benim işte Faik amcam vardı. Faik amcam bütün parasını kaybetti. İşte tarla parasını kaybetti. Şunu kaybetti, bunu kaybetti. O kadar çok bu hikayeler var ki insanlara siz borsacıyım dediğiniz anda adam sana kumarbaz gözüyle bakıyor. Hatta daha da kötüsü adam diyor ki ya bu diyor kesin parasını kaybedecek. Bunun parası zaten gitti bitti diyor. Yani bu kafa yapısını değiştirmemiz gerekiyor. Nasıl değişecek bilmiyorum. Belki anlata anlata. Belki başarılı olan insanların hayat hikayelerini anlata anlata olacak. Ama gerçekten bu Ben battım işte borsada batarsınız, borsa size göre bir yer değil konusunu değiştirmemiz gerekiyor. Üçüncü sırada aslında doğru bir sıkıntı var. Yani buna ben hiçbir şey diyemem. Burada sıkıntı yaşayan herkes haklı. Borsaya dair yeterince kaynağımız yok. Eğer İngilizceniz yoksa, yeterli İngilizce seviyesinde değilseniz borsa ile ilgili kaynak bulmak gerçekten çok zor. Yani biz programlarda bahsediyoruz işte FK diyoruz, işte piyasa değeri defter değeri diyoruz, işte temettü diyoruz. Ya bunların hepsinin net yazıldığı bir kaynak yok. Hani buradan size de sesleniyorum. Eğer böyle bir kaynak yapmak istiyorsanız gerçekten çok mutlu oluruz ama ne internette ne de kitaplarda, yine belki ben bilmiyor olabilirim, yorumlarda söyleyebilirsiniz. Tam olarak borsayı sıfırdan anlatan bir kaynak yok. Sıfırdan anlatan bir kaynak olmadığı zaman da siz para sahibi olarak borsaya yatırım yapmak istediğinizde büyük bir havuzun içinde oluyorsunuz. Bilgi havuzu. Bir sürü bilgi var. Bazıları kirli bilgi, bazıları güzel bilgi ama bunları araştırmanız gerekiyor. Saatlerinizi vermeniz gerekiyor. Ama diğer tarafta adam diyor ki ya ben o zaman dolar alırım, altın alırım. Bunun araştıracak çok fazla bir şey yok. Yükseldiği zaman satıyorsun, indiği zaman alıyorsun ya da buna benzer ne yapmak istersen tamamen sana bağlı olarak. Diyor ki borsayla ne ilgileneceğim diyor. Bir sürü bilgi var. Onu al, bunu sat. Kaynak yok, hiçbir şey yok. Kaynak yok. Kaynak olmadığı gibi bu arada tabii biraz iğneyi de kendimize batıralım. Çok fazla eğitim almak isteyen de yok. Şöyle söyleyeyim. Çoğunlukla insanlar borsa için saatlerini harcamayı çok istemiyorlar. Bu iş böyle bir iş. Yani saatlerini, günlerini harcayacaksın. Bundan defalarca bahsettik. Raporları okumanız lazım, bilançoyu okumanız lazım, teknik analiz yapacaksınız. O bütün her şeyi öğrenmeniz lazım. Ama insanlar bunu çok fazla istemiyor. Bizde biraz şey kültürü var. Hani araştırmayayım, okumayayım ama para kazanayım. Keşke öyle bir şey olsa. Ben de öyle bir şey olmasını gerçekten çok isterim ama öyle bir şey yok. Ne yazık ki yok. Kaynak olmadığı için doğal olarak kaynağı sosyal medyada hani üstatlar dediğimiz kişilerden bulmaya çalışıyorsunuz. Bunun sonucunda ne oluyor? Size bir sürü yatırım yaptırıyor. Bazen kazanıyorsunuz, bazen kaybediyorsunuz. Ama ne yazık ki çoğunlukla duyduğum hikaye ya da benim kulağıma gelen hikaye. Abi ben şu üstattan işte şuna yatırım yaptım. Şu an tersteyim, ne yapacağım? Abi ben işte borsaya yatırım bilmiyordum. Şu kişiyi takip ettim. Şu kişiden hisse aldım. Ne yapacağım? Eksideyim, ne yapacağım? Şimdi böyle olduğu zaman bu kulaktan dolma bilgilerle ya da bilmeden yatırım yaptığınız zaman para kaybetmeniz ne yazık ki çok olası. Ve bu da insanlarda bir yerden sonra borsadan uzaklaşmaya sebebiyet veriyor. Ya borsadan nefret ediyor adam. Borsaya bir daha geri dönmüyor. Bunu nereden biliyorum? Neredeyse bunlardan bir tanesi ben olacağım için biliyorum. İlk başladığım zamanlarda ben de doğru düzgün bir kaynak bulamayan, hani İngilizce kaynaklardan biraz bilgiyi tırtıklamaya çalışan birisiydim. Sosyal medyada takip ediyordum. Bir tane abimiz vardı. Şu hisseye giriyorum şu anda, işte şuradan alacağım, şuradan satacağım falan, böyle bakıyorsun. Öyle bir etraf var ki herkes şey diyor böyle, aa ben de kazandım, ben de kazandım. Siz otomatikman şey diyorsunuz, hani insan beyni, ben de kazanayım o zaman, hani ben de gireyim. Böyle o giriyor hisseye, ben giriyorum. İşte o çıkıyor, ben çıkıyorum. Aa diyorum ne güzel kazandık, ne güzel kazanıyoruz falan diyorum. Sonra bir hisse tavsiye etti. Ben de tabii biraz gurur da oldu. Diyorum ki aa ne güzel birlikte kazanıyoruz falan. Yüklü bir alım yaptım. Şöyle söyleyeyim. 5 liraya aldığım hisse 2 ay içerisinde 3 liraya indi. Sadece 2 ay içerisinde. Daha borsaya dair hiçbir şey bilmiyorum yani. Borsaya dair hiç doğru düzgün hiçbir şey araştırmanın birisi değildim. Eğer o gün gerçekten bu arada şey kıvamındaydım. Ya borsaya da lanet olsun, işte bir daha girersem şöyle olur, işte bir daha girer miyim, girmem falan filan. Hani eğer o gün gerçekten vazgeçseydim şu anda zaten bu videoda yoktu. Bu konuşmanın hiçbirisi yoktu. Ama böyle vazgeçen birçok insan var. Kaynak olmadığı için birisine güvenip yatırım yapan ve ondan sonra parasını kaybedip sizin karşınıza geçip ya borsa kumar, hani borsaya girilmez, ya borsaya niye giriyorsun diyen birçok insan var. O sebepten evet, kaynak olmamasını düzeltmemiz lazım. Ve evet arkadaşlar, ne kadar iyi niyetli olsalar da, ne kadar hani size melek gibi gözükseler de karşıdaki sosyal medyada gördüğünüz adama dikkat etmeniz gerekiyor. Ki biz bunu zaten borsaya başlayanların yaptığı 5 hatada da, ki kendisini şuraya koyacağım, bahsettik. Burada tabii kaynak yok derken de kendisinden bahsettik ama borsanın sevilmemesinin sebeplerinden bir tanesi de Türkiye'de inanılmaz bir dolar kültürü olması. Ne demek istiyorum dolar kültürü derken? Yani hayatınızda yatırım yapan insanlara baktığın zaman etrafınızı bir düşünün. Ya dolar ya altın. Bu kadar. Yani bu ikisine göre yatırım yapılır ki zaten en fazla izlenen ekonomi videolarına da baktığınız zaman bahsettikleri şey çoğunlukla dolar şu kadar olacak. İşte altın nereye gidiyor? Altın hatta çok fazla konuşmuyorlar bile. Dolar 12 lira olacak. Ne zaman olacak? Dolar şöyle olacak. Yani böyle bir kültür var. Herkes yatırım dediğin zaman aklına dolar geliyor. Doları işte dolarım var ne yapacağım? İşte dolar terste kaldı ne yapacağım? Böyle olduğu zaman siz bu insanlara ya bak dolarını sat, borsaya gir dediğinizde çoğunlukla insanlar şey diyor. Ya ben deli miyim? İşte dolar şuraya gidecek, dolar buraya gidecek. Ben niye satayım işte şu kadar kar elde edeceğim diyor. Ve bu sefer yani dediğim gibi herkes dolarda hayatına devam ediyor. Dolarizasyon hayatına devam ediyor ve borsaya giren çok az insan oluyor. Bu dolar kültürü olduğu süre boyunca borsanın çok da fazla popülerleşmesi veya insanların o 110 bin kişilik borsacıların bir an 1 milyona çıkması çok zor. Çok zor. Yani dediğim gibi zaten kaynak olmadığı için insanlar çok fazla araştırmayı da sevmediği için, hem kaynak olmadığı için hem araştırmayı da sevmediği için dolar onlara çok basit geliyor. Ya şuradan al, şuradan sat. Şu ekonomisti dinle, buraya gidecek desin, sen almaya devam et. Şu haberlere bak, dolarını al. Yani adamlar için bu kadar. Biz ne kadar borsayı anlatsak da bak kazançlar açısından bak, istatistiksel açıdan bak ki hani üstadımız Atilla Köksal'dı dedi. 20 yıllık, 30 yıllık, 40 yıllık baktığınız zaman borsa her zaman dövizden daha fazla para kazandırmış. Peki her şey çok güzel, her şeyi çok güzel bir şekilde anlattık. Hiç şirketlerde suç yok mu? Şirketlerde kesinlikle suç var. Türkiye'deki halka arzlara baktığınız zaman ne yazık ki birçok halka arzın yapılış sebebi şirketin borcunu kapatması. Dünyada halka arzlara baktığınız zaman çoğunlukla bu halka arzlar şirketin büyümek istemesinden dolayı kaynaklıdır. Şirket büyümek istiyordur, halka arz olur, oradan gelen parayla büyümeye devam eder ve iki taraf da kazanır. Türkiye'de ise ne yazık ki Türkiye'de şirketlerin birçoğu borcunu kapatmak için halka arz oluyor. Ve bu sistemle başladığınız zaman da zaten güzel bir halka arz olmuyor. Bundan bahsetmemiz gerekiyor. Bu çünkü doğru. Halka arzların birçoğu borç kapamak için yapılıyor.
Ve ne yazık ki patronların birçoğu da yatırım yapan kişileri ortaklar olarak görmüyor. Ne olursa olsun bir lotunuz bile olsa siz artık patronun ortağısınız. Kanunlar bunu söylüyor. Patronun da buna size göre davranması lazım. Buna göre size bilgi vermesi lazım. Buna göre işlemlerin yapılması lazım. Yani siz o şirkete ortak oluyorsunuz. Bizim bu aslında kültürde bunu da oturtmamız lazım. Bizim yaptığımız iş aslında şirketlere ortak olmak. Ama dediğim gibi halka arz sorunlu başlıyor. Halka arz sorunlu başladıktan sonra bilgi vermeler sorunlu olmaya başlıyor. Bilgi verme sorunlu olduktan sonra patronun bakış açısından sorun olmaya başlıyor. Bunların hepsini topladığın zaman karşısına ne çıkıyor? O şirket tamamıyla sıkıntı içerisinde oluyor. Böyle birçok halka arz var. Birçok kapanan tahta var. Ben burada isim vermeyeceğim ama siz de biliyorsunuz. Birçok kapanan tahta var. Ve bu kapanan tahtaların hepsi aslında borsa için, borsamız için çok kötü örnekler. Sadece size şu örneği vereyim. Patron sosyal medyada kalkıyor, şirketini övüyor. Şirketim çok iyi, şirketim çok güzel diyor. Ondan sonra ne oluyor? Bu gerçekten yaşadığımız bir olay bu arada. Patron övüyor, övüyor, övüyor. İnsanlar hisseyi alıyor ve patron sonrasında kötü çıkan bir bilanço raporundan sonra Twitter hesabını kapatıyor. Ben sana yatırım yapmışım. Ben senin halka arzına katılmışım. Sen bundan sonra beni bir ortak olarak bana saygı göstermek zorundasın. Bu bir zorunluluk. Bu hani lütfedilen bir şey değil. Bu yapılması gereken bir zorunluluk. Ama bunu yapmazsan halka arzdan itibaren sen beni sadece sana para veren, hani borç veren bir insan olarak düşünürsen o iş zaten oturmaz. Halka arzlarda bunu da düzeltmemiz lazım. Halka arz borç kapatmak için kullanılan bir şey olmaması lazım. Şirketin de büyümesi lazım. Şirket de halka arzı büyümesi lazım. Biz onların yaptığı borçları kapatmak için şirkete ortak olmuyoruz. Böyle bir durum yok. Halka arzlardan ve patronlardan bahsetmişken tabii ki temettü kültüründen de bahsedelim. Çoğu şirket kar yapmasına rağmen bir, bu karı paylaşmak istemiyor. İki, paylaşsa çok küçük rakamlarla paylaşıyor. Üç, bahsettiğim gibi sizi ortak olarak görmediği için hani sizin bu temettüden hak sahibi olduğunuzu düşünmüyor. Şirket temettü vermeyebilir. Benim için de problem değil. Vermesin. Ama şirket bu temettüyü vermeyip eğer büyüyorsa benim için kabul. Ama şirket bu temettüyü vermeyip o parayı ne yaptığını bilmiyorsam, o parayı saçma sapan şeylere harcıyorsa bu benim için kabul edilebilir bir şey değil. O sebepten şirketlerin temettü kültürü olması lazım. Şimdi Amerikan borsasına baktığın zaman 100 yıldır temettü veren şirketler var. Ya bunun bizde de olması lazım. Bizde dediğim gibi 19 yıldır, 20 yıldır temettü veren şirket sayısı 1 veya 2. Böyle bir durum var. Yani şirketlerin temettü konusunda bir kültür oturtması lazım. Ha tamam, ben demiyorum ki sıkıntıdayken temettü verin. Hayır, sıkıntıdayken temettü vermeyin. Ama şirket belli bir temettü kültürü olması lazım ve yatırımcının da belli bir temettü kültürü olması lazım. Yani bizim yatırımcıya temettü kültürünü anlatmamız lazım. Temettü konusunda iki tarafın da ileriye doğru adım atması gerekiyor. Ancak ileriye doğru adım atarak bunu yapabiliriz. Burada tabii yatırımcıya da söylememiz lazım. Yatırımcı olarak da baktığınızda yatırımcılarımız da sabırsız. Sabırsızız. Yani ben de sabırsızım, siz de sabırsızsınız. İnsan olarak biz hemen kazanmayı düşünüyoruz. Hemen kazanalım. Yani ben bugün hisseyi aldım, yarın hisse arttı, hisseyi satıyorum, bitti gitti. Sabırsızız. Bunu değiştirmemiz lazım. Ama çoğu borsaya girmek isteyen ya da bana sormak isteyen, abi ben borsaya gireceğim, işte hangi hisseyi alayım, şu hisseyi aldım. 2 gün sonra bana diyor ki abi hisse yükselmedi.
Ben 2 günde hangi hissenin yükseleceğini zaten bilsem şu an programı radyoda değil Miami'deki evimde çekerdik. Yani Miami sahilindeki evimde çekerdik. Yani sabırsızız. Anında kazanmak istiyoruz. O yüzden mesela dolar kültüründeki nokta da orada. Net bir şekilde kazanabilirsin. Geçen seneki olaydan sonra hani insanlar gördü %15, %20 gitti. Aa diyor yine olsun diyor. Çok güzel diyor. %15, %20 kazanacağım diyor. Sabırsız bir ülkeyiz. Adama diyemiyorsun. 3 sene boyunca beklesen işte senin o temettüden katlana katlana ilerleyecek diyemiyorsun. Ya da bırakın hani temettüyü geçtim. Orta vade. 6 ay 9 ay. Adam bunu bile anlatamıyorsun. Adama diyorsun ki bak 6 ay 9 ay bekle %20 %30 kazanacaksın diyorsun. Ve adam diyor ki ne gerek var abi diyor. Ben X yatırımını yapsam şöyle kazanırım diyor. Ben şunu yapsam böyle kazanırım diyor. Ya sabırsızız. Büyük resmi çok fazla göremiyoruz ne yazık ki. Böyle olunca da çok fazla borsa sevilmiyor tabii ki. Bu arada Twitter'dan da yorumlar aldım. Twitter'daki yorumların birçoğundan zaten şu anda bahsettik ama SPK ile ilgili bahsedilmiş. SPK ile ilgili sadece şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer sıkıntılı bir işlem gördünüz, eğer sorunlu bir işlem gördünüz, E-Devletiniz üzerinden doğrudan SPK'ya bağlanıp şikayet edebiliyorsunuz. Ve 1 veya 2 gün içerisinde o şikayetinize cevap geliyor. Hani size bunu tavsiye ederim. Karşınızda sıkıntılı bir işlem mi gördünüz? Şirket mi yaptı? İşte piyasadaki üstadlarımız mı yaptı? Anında SPK'ya şikayet edin. SPK'dan size bir geri dönüş alınacaktır. Bunu ben tavsiye ediyorum. Bunu ben yapıyorum da. Türkiye'de borsanın neden sevilmediğine dair genel olarak konuştuk. Genel olarak bulduğumuz şeylerden de bahsettik. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Türkiye'de neden hala yatırım yapan kişi sayısı 100 bin seviyesinde? Her zaman gibi yorumlar kısmında konuşalım. Yorumlar kısmında tartışalım. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya yeni bir konuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.